Kombinizin kumanda panelinde bir adet ekran, beş adet de buton bulunmaktadır. Ekranın sağ kısmında bulunan butona bir kez bastığınızda cihazınızı açıp kapayabilir. üç saniye basılı tuttuğunuzda ise cihazınızı resetleyebilirsiniz. Ekranın sağ altında bulunan radyatör simgesini sağ seçim butonuyla seçebilir. Bu sayede ısıtma sıcaklığını artı butonuyla arttırabilir, eksi butonuyla azaltabilirsiniz. İstenilen sıcaklığı onaylamak için sağ seçim butonuna tıklayıp ardından sol seçim butonuna basarak ana menüye dönebilirsiniz. Kullanım suyu sıcaklığını değiştirmek için sol seçim tuşuna basabilir, istenilen sıcaklığı arttırmak için artı butonuyla arttırabilir, azaltmak için ise eksi butonunu kullanabilirsiniz. İstenilen sıcaklığı onaylamak için sağ seçim butonuna tıklayıp ardından sol seçim butonuna basarak ana menüye dönebilirsiniz. F yirmi sekiz. Bu kod kombinizin beş defa arka arkaya ateşleme yaptıktan sonra alev oluşturmadığını bildirir. Kombide yaşanan gaz erişim sorununun çözümü için sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi iki iki sekiz yüz seksen sekiz nolu Vaillant yetkili servisinin aranması gerekmektedir. Ekranda sistem basınç göstergesinin yanıp sönmesi, cihaz veya sistem içerisinde su basıncının olmadığını bildirir. Sorunun çözümü için su doldurma musluğundan su takviyesi yapılmalıdır. Ayrıntılı bilgi için sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi iki iki sekiz yüz seksen sekiz nolu Vaillant yetkili servisini aramanız gerekmektedir. Bu videonun da sonuna geldik. Vaillant olarak